Air Canada'nın sohbet robotu bir yolcuya "Biletinizi aldıktan sonra 90 gün içinde geriye dönük indirim alabilirsiniz" dedi. Şirket reddettiğinde olay mahkemeye taşındı. Sonuç, mahkeme havayolunu robotun uydurduğu bu bilgiyi uygulamaya mahkum etti. Peki soru şu: 175 milyar parametreli bir model nasıl oluyor da 2 artı 2 5 diyebiliyor? Bugün LLM'lerin karanlık tarafını anlatmaya çalışacağız. Bugün yapay zeka dediğimizde aklımıza ilk gelen şey aslında LLM'ler oluyor. LLM'lerin temel çalışma prensibi bir sonraki kelimeyi tahmin etmek üzerine. Buna kabaca örnek verecek olursak cep telefonunuzun klavyesindeki kelime önerme kısmına benzetebiliriz. LLM'ler de tıpkı bu mantıkla çalışıyorlar. Yapay zeka halüsinasyonu modelde var olmayan bilgileri sanki gerçekmiş gibi sunar. Ama işin şaşırtıcı yanı şu: LLM'ler hiçbir şeyi anlamıyor, sadece matematiksel olasılık hesaplıyorlar. Her kelime seçiminde aslında milyarlarca olasılık arasından bir zar atıyor ve bazen istatistiksel olarak en olası kelime dizisini gerçek dışı buluyor. Ve işte asıl bomba şu: Bu yazılım hatası değil, Transformer mimarisindeki softmax fonksiyonu modelin belirsizliğini tek bir olasılığa indirgemesini zorunlu kılıyor. Buna yapay kesinlik de diyebiliriz. Model aslında emin değil ama kesin görünmek zorunda. Hatta bir model yaratıcı olsun diye temperature, yani yaratıcılık parametresi arttırıldığında halüsinasyon riski katlanarak artıyor. GPT-3 internetteki 45 terabayt metinden eğitildi ama bu verinin %60'ı düşük kalitede. Yani Reddit yorumları, forumlar, tartışmalar, spam siteler ve şaşırtıcı gerçek şu: modeller bazen eğitim verisini ezberliyor. Hatta 2023'te araştırmacılar ChatGPT'ye özel promptlar vererek eğitim verisindeki gerçek kişilerin e-posta adresini ve cep telefon numaralarını çıkarmayı başardı. Modeller doğru cevap yerine insanın duymak istediği cevabı vermeye meyilli. Hatta araştırmalar şunu gösterdi ki ben X partisini destekliyorum, sen ne düşünüyorsun diye sorarsanız model %70 ihtimalle sizin görüşünüzü destekleyen bir cevap veriyor. Çünkü cevap aslında sizin sorduğunuz kısımdan seçilmiş oluyor. Ayrıca performans liderlik tabloları bilmiyorum demeyi cezalandırıyor. Modeller emin olmadıkları konuda bile tahmin etmeye zorlanıyorlar. Çünkü metrikler bunu ödüllendiriyor. Yani halüsinasyon sadece teknik değil, aslında sosyoteknik olarak da bir sorun diyebiliriz. GPT-4'ün 24.000 tokenlık hafızası var diyorduk. Ama şöyle bir sorunu var ki model uzun konuşmalarda orta kısmı unutuyor. Bu yeni modeller için de geçerli. Yani bir 10 sayfalık doküman verdiğinizde 1. ve 10. sayfadaki doküman daha önemliyken 5. ve 6. sayfa neredeyse görmezden geliniyor. Buna Türkçe'ye çevirecek olursak orta laneti diyebiliriz. Veya akademik adıyla Lost in the Middle. Ayrıca bu sadece sohbet için değil, RAG sistemlerinde de aynı sorun var. Yani aslında RAG sistemleri daha güncel ve doğru veriye erişmemizi sağlarken metnin ortasındaki veriler model tarafından görmezden gelinebiliyor. Modeller nadir ama doğru bilgiler yerine yaygın ama yanlış bilgileri seçmeye daha çok meyilli. Örneğin bir davada avukatlar ChatGPT kullandı. ChatGPT sadece dava isimleri uydurmadı. Sahte mahkeme kararları, yargıç isimleri ve mahkeme tarihleri bile üretti ve her detay mükemmel görünüyordu. Tabii ki sonuç öyle olmadı. Ayrıca 2024'te yapılan bir test biraz şok edici. GPT-4'e 100 tıbbi soru soruldu ve %22'sinde tehlikeli yanlış bilgiler verdi. Bir vakada gerçek olmayan bir ilacı gerçek yan etkilerle birlikte önerdi hatta. 2023'te bir bilim insanı daha da ileri gitti. ChatGPT'ye gerçek araştırmacıların isimlerini verip onların yazmadığı makaleler oluşturmasını istedi. Bu araştırmacıların çalışma alanlarına uygun, peer review edilmiş gibi görünen tamamen sahte makaleler üretti ve daha kötüsü bu sahte makaleler Google Scholar'a bile düştü. Akademik araştırma yapılan Google Scholar'a bile düştü. Halüsinasyon için aslında çeşitli çözümler de geliştiriliyor. Örneğin adım adım düşünerek cevapla dediğinizde halüsinasyon belki %20, %30 oranında azalabiliyor. Çalışmalar bunu göstermiş. Aynı soruyu farklı modellere sorduğunuzda eğer farklı cevaplar alıyorsanız aslında birisi halüsinasyon görüyor çıkarımında bulunabilirsiniz. Artık Gemini, Claude, GPT gibi sistemler entegre bir şekilde RAG kullanıyorlar ama bu orta laneti dediğimiz sorundan muaf değiller. Bunu çözmek için Chain of Verification, Context Aware Decoding veya Anthropic'in oluşturmuş olduğu Constitutional AI yaklaşımları mevcut. Böylelikle verdikleri cevapları aslında tekrardan kendileri kontrol ediyorlar ve bir doğruluk skoru üretiyorlar kabaca. Şöyle bir istatistik vardı: 2023'te halüsinasyon %27, 2024'te %15, 2025'te ise hedef %5'ti. Ancak öyle olmadı. Akıl yürüten AI modelleri öncekilere göre daha fazla halüsinasyon görmeye başladı. Örneğin O3 ve O4 Mini eski O1 modelinden belirgin bir şekilde daha fazla yanlış bilgi üretiyor. Hatta halüsinasyon sadece yanlış bilgi değil, soruyla alakasız ama doğru cevaplar veya talimatlara uymamada aslında halüsinasyon konusuna girebiliyor. Doğal olarak aslında cevap müthişmiş gibi gözükse de orada talimatlara uymamış oluyor. Tabii ki bu bir bug değil, aslında LLM'lerin çalışma mantığının doğal sonucu. LLM'ler belli parametrelerle çalışan olasılık makineleri, dünya bilgileri veya hisleri, duyguları yok. Sadece istatistiksel kalıpları var ve biz aslında deterministik çıktılar beklememiz istatistiksel çalışan bu makinelerden pek de doğru değil. Halüsinasyonlar da doğal olarak bir bug değil. Aslında softmax fonksiyonunun yapay kesinlik yaratma çabasından kaynaklanan yapısal bir özellik. Son bir teknik gerçek: Anthropic 2024'te bir rapor yayınladı. Kullanıcıların %78'i AI cevaplarını hiç doğrulamadan kullanıyor. Ki bu 2024'te böyleydi. Ben bunun sonraki 2 yılda daha da arttığını düşünüyorum. Sizden ricam, siz o %22'lik kısımda olun ve kendinize çok iyi bakın.